Nova Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Yellow Wallet ve Linea'nın düzenlemiş olduğu 100 LXP ödüllü etkinliğe katılım sağlayacağım. Sizler de katılım sağlamak isterseniz benim videoda yaptığım işlemlerin aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden etkinliğe katılım sağlayalım. Buradan tıklayarak siteye giriş yapıyorum arkadaşlar. Linkleri de açıklamaya bırakacağım. Oradan da tıklayabilirsiniz. Buradan Continue with a Wallet'ı seçiyorum. Buradan MetaMask'ı seçiyorum. Arkadaşlar, buraya bağlayacağınız cüzdan POH doğrulamasını geçmiş Linea cüzdanınız olsun. POH doğrulamasını geçmemiş cüzdanla bağlanırsanız ödüle hak kazanamazsınız. MetaMask'ı seçip bağlıyorum. Daha sonra şu sağ alt taraftaki cookies sekmesini kapatalım. Buradan accept diyelim. Burada bakın sağ taraftaki görevler var. Bunları yapacağız. Üsttekine tıklıyorum. Burada Discord hesabını bağlamamızı istiyor. Buradan link diyerek bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Daha sonra aynı yeri tekrar açıyoruz arkadaşlar. Buradan verify yaparak görevi onaylatıyoruz. Daha sonra buradan join Discord diyerek Discord kanallarına katılım sağlıyoruz. Ve ardından tekrar verify yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu oluşturduğumuz cüzdana minimum 20 dolarlık Ethereum göndermemizi istiyor. Buradan deposit'e basarak cüzdan adresinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki adresinize minimum 20 dolarlık Ethereum göndereceksiniz. Ben şu şekilde 0.01 Ethereum göndereceğim arkadaşlar şimdi. Anlık değeri ise 31.75 dolar. Bakalım tüm işlemler bittiğinde ne kadar geriye paramız kalacak. Siz de ona bakarak ne kadar bir harcama yaptığımızı görebilirsiniz. Sonraki diyerek gönderimi sağlıyorum. Arkadaşlar, gönderimi Linea ağından yapıyorsunuz. Bunu unutmayın. Farklı bir ağdan sakın gönderim yapmayın. Gönderimi yaptıktan sonra arkadaşlar buradan tekrar bu görevi verify yaparak onaylatıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu yeni oluşturduğumuz Yellow Wallet ile SyncSwap'e bağlanıp minimum 5 dolarlık bir Ethereum'dan USDC'ye takas işlemi gerçekleştirmemizi istiyor. Buradan Connect diyelim arkadaşlar. SyncSwap'i seçelim. Bizi SyncSwap'in sitesine yönlendirdi. Eski cüzdanınız bağlıysa buradan logout yapıp çıkış yapın öncelikle. Daha sonra buradan Connect'e tıklıyoruz arkadaşlar. Wallet Connect'i seçiyoruz. Daha sonra bakın burada bir kopyalama butonu var. Buna basıyoruz. Tekrar Yellow Wallet'a geri döndük arkadaşlar. Şuradan soldan dashboard'a tıklayıp ana sayfaya dönelim. Bakın burada sağ üst tarafta Connect yazıyor. Bu arada gönderdiğiniz para geldiğinde şurada bakın görünüyor olacaktır. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Buradan Connect'e tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kopyaladığımız linki buraya yapıştırıp Connect diyoruz. Daha sonra buradan Accept'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi SyncSwap'e bağlantımızı gerçekleştirdik. Burada görünüyor. Şimdi SyncSwap'e girdiğimizde bakın buraya yatırdığım 0.01 Ethereum görünüyor. Şimdi burada minimum 5 dolarlık bir USDC almamızı istiyor arkadaşlar. Ama bu USDC'yi birazdan kullanacağız. O yüzden biraz yüksek almanızı öneririm. Kaç dolarlık Ethereum attıysanız 5 dolar eksiğine kadar USDC'ye çevirin. Ben mesela 32 dolarlık attım. 25 dolarlık falan USDC alacağım. Buradan Swap'e tıklıyorum arkadaşlar. Buradaki cüzdan onayı arkadaşlar Yellow Wallet sayfasına düşüyor. Bakın burada görünüyor.
Buradan accept diyerek işlemi onaylıyorum. Burada bakın, işlemin gerçekleştirmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi success dedi. İşlemimiz gerçekleşti. Burada herhangi bir yere tıklayarak geri dönebiliriz. Şurada hide zero deyince arkadaşlar sıfır bakiyeleri gizler. Bakın, 25 USDC'm var. Geriye kalan da Ethereum arkadaşlar. Tekrar sağdan görev sayfasını açıyorum arkadaşlar. SyncSwap görevinde verify yapıyorum. Gördüğünüz gibi onaylandı. Burada ayrıca günlük check-in yapılıyor arkadaşlar. 2 cent civarı bir fee ücreti alıyor. Buradan günlük check-in de yapabilirsiniz. Artık airdrop mu yapacaklar? Ne için, bir şey için puan topluyoruz büyük ihtimalle. O kısmını araştırmadım. Eğer ki platform hoşunuza giderse araştırıp bakabilirsiniz kendiniz. Şimdi arkadaşlar, bakın burada bir altı görev daha var. Buraya tıklayıp açalım arkadaşlar. Buradan Join Competition'a tıklıyoruz. Bizi terminale yönlendiriyor. Burada aşağıdan Quick Connect'e tıklıyoruz arkadaşlar ve tekrar Continue with a Wallet'ı seçiyoruz. MetaMask'ı seçiyoruz. Yellow Wallet'a bağladığımız aynı cüzdanı buraya da bağlıyoruz arkadaşlar. MetaMask cüzdanımızı. Giriş yaptık. Buradan Sign diyoruz arkadaşlar. Burada bende Disconnected yazıyor. Tekrar bağlanmayı deneyeceğim. Quick Connect diyorum. Evet, geldi şimdi. Burada arkadaşlar bakın USDC yazıyor ya. Buraya swaplediğimiz USDC'nin hepsini yatıralım. Max diyoruz. 25 küsür USDC'yi yatıracağım. Buradan Continue diyorum arkadaşlar. İşlem devam ediyor. Evet, işlem tamamlandı. Buradan Go to Trading'e tıklayalım arkadaşlar. Bu arada tekrar Yellow Wallet sekmesine geri dönelim. Buradan Verify yapalım. Burada Open Channel diyor ikinci görev. Bunu da yaptık arkadaşlar. Bunu da Verify yapalım. Bunu da Verify yapalım arkadaşlar. Şimdi Create a Position diyor. Bir pozisyon aç diyor arkadaşlar. Burada long ya da short işlemi açacağız arkadaşlar. 5 kaldıraçlı bir işlem açtırıyor bize burada. Şimdi arkadaşlar bu görseli Discord sayfalarından aldım. Burada yaptığımız hacime göre bize LXP verecekmiş. Bakın, 25 dolarlık bir hacim yaptığımızda 25 LXP kazanacakmışız. 200 dolarlık bir hacim yaptığımızda 20 LXP, 1600 dolarlık hacim yaptığımızda ise 55 LXP daha kazanacakmışız. Şimdi gelin hacim yapalım arkadaşlar. Tekrar terminale geri döndüm arkadaşlar. Burada sol taraftan market seçebilirsiniz. Ben mesela Ethereum üzerinde işlem yapmak istiyorum. Burada kısıtlı sayıda tokenlar var. Bunlar üzerinde de işlem yapabilirsiniz. Tecrübeli değilseniz arkadaşlar çok kurcalamadan 25 dolarlık ya da 200 dolarlık hacim yapın. Bırakın arkadaşlar. 1600 dolarlık hacim yapmaya gerek yok bence. Yani ben de uğraşmayacağım gibi görünüyor. Bakalım duruma göre. Şimdi terminale geldik arkadaşlar. Long ya da short işlem açacağız. Siz Ethereum'un mesela yükseleceğini düşünüyorsanız long açacaksınız. Düşeceğini düşünüyorsanız da short açacaksınız. Ama bu bizim için çok önemli değil arkadaşlar. Biz işlemi hemen açıp kapatacağız. Burada saçma saçma iğneler atmış. Umarım paramızı kaybetmeyiz. Bakalım. Şöyle dakikalık grafiğe geldim arkadaşlar. Böyle bir iğne mi var? Bu nasıl bir platform arkadaş? Baksana. Her neyse. Mesela short gireceğim arkadaşlar. Düşecek diyorum ben. Buradan max yaparak bütün elimdeki USDC'yi giriyorum. 25 dolarlık USDC vardı.
5'te kaldıraç olduğu için 120 küsürlük bir işlem açmış olacağım. Buradan hemen sell short diyorum. Buradan hemen close position market diyorum arkadaşlar. Pozisyonumu kapattım. Gördüğünüz gibi 1.2 dolarlık bir zarar ettim gibi görünüyor burada. Ben şimdi burada 120 küsür dolarlık bir işlem açıp kapattığım için toplamda 240-250 dolarlık bir hacim yapmış oldum. Bunu Yellow Wallet sekmesine dönüp görebiliriz arkadaşlar. Bakın şu kısımda gösteriyor. Sizde hemen yansıtmayabilir. Bir 5-10 dakika sonra buraya hacim yansıyor. Tekrar bir sayfamı yenileyim arkadaşlar. Bakın 246 dolarlık bir hacim yapmışım. 246 dolarlık hacim yaptığım için arkadaşlar 200 dolarlık hacmi geçtiğim için 20 LXP daha kazandım. 1600 dolarlık hacim yaparsanız arkadaşlar 55 LXP daha veriyor. Yani ben 7 kere bu şekilde işlem açıp kapatırsam 55 LXP daha verecek bana. Ama ben bunu gerekli görmediğim için yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi çok masrafı olabilir. 7 kere açıp kapattığımda her birinde 1 dolar zarar etsem. Gerçi Linea'da fee ücretleri yüksekken bir mint için 5-7 dolar para veriyorduk. Ona bakıldığında aslında çok da masraflı görünmüyor ama ben nedense şu an vermek gelmiyor içimden. O yüzden yapmıyorum arkadaşlar. Sizler de tecrübeli değilseniz lütfen çok dikkat edin, yoksa varlık kaybı yaşayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar terminale geri döndük. Buraya USDC yatırmıştık. Bu USDC'yi geri çekmemiz gerekiyor. Bunun için yukarıdan bakın şu dünya sembolüne tıklıyoruz. Tekrar bu sağ üst taraftaki ayar sembolüne tıklıyoruz. Daha sonra bakın End Trading Session yazıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Kapattık arkadaşlar. Yellow Wallet'a geri dönüyoruz. Buraya bakiyemizin geri gelmiş olması lazım USDC'nin. Şuradan Hide Zero diyerek sıfır bakiyeleri gizliyorum. Gördüğünüz gibi 25 küsür dolar atmıştım. 1 dolar falan zarar etmiştik. 24.2 dolar gelmiş geri. Şimdi sağ taraftan görevleri onaylayalım arkadaşlar. Pozisyon oluştur diyor. Bunu yaptık. Verify. Bunu da yaptık. Verify yapabiliriz. Close Channel'da yaptık biraz önce. Bunu da verify yapıyoruz arkadaşlar. LXP kazanmak için yapılacak görevler bunlardı arkadaşlar. Peki tüm işimiz bitti şimdi. Burada da paramız kaldı. Bunu nasıl geri cüzdanımıza çekeceğiz derseniz. Evet arkadaşlar, buradaki bakiyemizi çekerken video çekmiştim. Yani ben çektiğimi sanıyordum ama kaydı başlatmayı unutmuşum. O yüzden şimdi size tarif edeceğim tekrardan. Ben paramı çektim arkadaşlar şu an. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, New Transaction'a tıklıyoruz. Buraya göndermek istediğimiz token'i yazacağız. Mesela elimizde USDC vardı. Öncelikle USDC'yi gönderelim. USDC'yi seçiyoruz. Daha sonra buradan Max'a tıklayarak bütün USDC'mizi buraya yazıyoruz. Daha sonra buraya MetaMask adresimizi yapıştırıp send diyerek gönderiyoruz. Bu kadar. Aynı şekilde işlem yaptıktan sonra cüzdanımızda kalan Ethereum'u da gönderelim. New Transaction diyoruz. Buraya Ethereum yazıyoruz. Seçiyoruz. Buradan Max diyoruz ve buraya MetaMask cüzdanımızı yapıştırıp send diyerek gönderiyoruz arkadaşlar. Daha sonra burayla bir işimiz kalmıyor. Zaten bakiyemizi de çekmiş durumdayız. Vakti geldiğinde de hak ettiğimiz LXP puanları cüzdanımıza gönderilecektir arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa lütfen Beğen butonuna basarak bunu gösterin. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup zil butonuna tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Twitter'dan da ek paylaşımlar yapıyorum. Muhakkak orayı da takip edin. Çünkü burada videosunu çektiğim projeler hakkında bir gelişme olursa bunu Twitter'dan duyuruyorum arkadaşlar. O yüzden Twitter hesabımı takip etmeniz de sizin faydanıza olacaktır. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.